Evet, gecenin saat 2.30'u Ökkeş Bey yine geldi. Bu sefer uyumuyordum ben. Değil mi Ökkeş Bey? Kapıma gelince, bahçeye gelince hemen bana sinyal çakıyor Ökkeş. Rahat rahat ye oğlum. Ökkeş saat kaçta geldi? 9-10 gibi yine geldi bir akşam. Yemeğini yedi gitti. Şimdi tekrar yeniden geldi Ökkeş'im. Gecenin saat 2.30 oldu değil mi Ökkeş? Aferin oğluma ya. Sen çok tatlısın Ökkeş. Yemeğini ye, başkalarına bakma. Aferin oğlum. Aferin.